Hoş geldiniz. Ee, ben bir duyuru çekmek istiyorum. Duyurumun adı şu. Ee, video gelmeyecek. Yani videolar gelmeyecek bir hafta ya da on gün içerisinde. Ben bugün bir, bir yere gidiyorum. Orada da internet olmadığı için video gelmeyecek arkadaşlar. Çekebilirim ama atması gerçekten, veriyi açarsam gerçekten baya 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 internet, yani çok internet gidiyor. O yüzden arkadaşlar video yükleyemeyeceğim. Zaten okul alışverişim de yapılmadı. Okul alışverişi videosu çekebilirim aslında, yani aldıktan sonra her şeyi çekebilirim. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Duyuru, sadece bu video duyuru. Yani on gün, bir hafta video çekemeyeceğim. Videoyu yükleyemeyeceğim. Bay bay. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar ben zaten... Ah, kamera. Ben zaten... Evet. Evet. <laughs> O da onu izliyor. Ee, ben zaten geldikten sonra bir video çekeceğim. Geldim diye bir video çekeceğim. Ya da zaten kaldığım yerden devam edeceğim videolarıma. Öyle şey olacak, zaten anlarsınız. Bu kadar yani. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.